2014 ALES Sonbahar Sözel 2. sınavının Sözel Mantık 2. Hikayenin çözümünü yapacağız. Her zamanki gibi ilk paragraf bölümünü okuyup yani şu kısmı verilen ve istenilen nedir buna bakacağız. 3 perdeden meydana gelen bir tiyatro oyununda avukat, bakkal, hizmetçi, komşu, öğretmen, terzi rollerinde toplam 6 oyuncu bulunmaktadır. Birinci ve üçüncü perdede 4, ikinci perdede 5 farklı oyuncu rol almaktadır. Bu rollerdeki oyuncuların cinsiyetlerine ve rol aldıklarına perdelere dair şunlar bilinmektedir. Şimdi hemen baktığımız zaman elimizde 3 tane perde var. Birinci perde diyoruz. Birinci perdede kaç kişi var? 4 kişi. Şimdi ikinci perde diyoruz. Ve üçüncü perde diyelim. Şimdi birinci ve üçüncü perdede 4 kişi vardı. Yani ben şuraya 4 isim yazacağım. Baş harflerini yazarım. İkinci perdede 5 kişi vardı. O zaman şuraya 5 kişi yazacağım. Üçüncü perdede de 4 kişi vardı. Şuraya da 4 kişi yazacağım. Şimdi devam edelim. Görevliler kimlerdi? Şimdi baktığımız zaman avukat, bakkal, hizmetçi, komşu, öğretmen ve terzi rollerinde 6 kişi var. Şimdi hizmetçi ve komşu rolündeki oyuncular kadın. Şimdi hemen devam edelim. Hizmetçi ve komşu rolündeki oyuncular kadın, bakkal rolündeki oyuncu erkektir. Şimdi bakkal nerede? Bakkal. Bakkala E diyoruz, erkek. Hizmetçi ve komşu kadın diyoruz. K'yi koyduk. Hizmetçi rolü sadece 3. perdede vardır. O zaman ben 3. perdeye hizmetçiyi yazdım. Cinsiyeti neydi bunun? Kadın. Yazdım altına da. Birinci perdede 2 kadın, ikinci perdede 3 kadın, üçüncü perdede de bir erkek oyuncu vardır. Şimdi hemen şöyle bakalım. Birinci perdede 2 kadın varsa toplam 4 kişi, 2 de erkek var. İkinci perdede 3 kadın varsa bir de pardon 2, 5 kişi burası. 2 de erkek var. Üçüncü perdede de bir erkek varsa 3 de kadın var demektir bu. Yani perdedeki kadın ve erkek sayıları bunlar. Şimdi avukat ve öğretmen rolü her perdede vardır ve cinsiyetleri farklıdır. Şimdi ben hemen yazıyorum. Avukat ve öğretmen her perdede varsa ben direkt baş harflerini yazayım. Avukat ve öğretmen diyeyim. Avukat ve öğretmen. Avukat ve öğretmen diyelim. Ve bunların cinsiyetleri farklıdır. Yani biri kadınsa diğeri erkek ve bunlar yer değişebilir diyelim. Kadın erkek, yani cinsiyetleri yer değişebilir. Biri erkek biri kadın çünkü. Şimdi avukat kadınsa öğretmen erkektir diyoruz. Yani şöyle bir yer değişme var diyebiliriz. Şimdi hemen devam edelim. Burası bitti. Önermeler. Çıkarım yapacağız. Hemen çıkarımımızı yapalım. Şimdi üçüncü perdeye baktığımız zaman 3 kişi var. Dördüncüsünü bilmiyoruz. Hemen baktığımız zaman üçüncü kişi kim olacak? Baktığımız zaman 3 kadın bir erkek olması lazım. Erkeklerden biri avukat ve öğretmenden biri olduğu için diyoruz ki sonuncu kişi kadın olacak. Sonuncu kişi kadın. Zaten biliyoruz diğerlerini. Şimdi baktığımız zaman 3 kadın bir erkek vardı. O zaman diyoruz ki şu ikisinden biri erkek biri kadın olduğu için iki erkekten biri kaldı. İki de kadın kaldı. O zaman şuraya bir erkek iki de kadın dediğimiz zaman oluşur. Birinci perdeye baktığımız zaman iki erkek iki kadın. Biz bir erkek bir kadını biliyoruz zaten. O zaman bir erkek bir kadın da burası oluyor. Şimdi şu avukat ve öğretmene <clears throat> avukat ve öğretmene bakalım. Avukat ve öğretmenden şurada ne var? Biri kadınsa kadın veya erkek. Öğretmene baktığım zaman erkek veya kadın. Cinsiyeti bilinmeyen kim var burada? Terzi var. Avukat ve öğretmen kendi aralarında ihtimalli.
Şimdi ben ikinci perdeye baktığım zaman bir erkek yazmalıyım. Ve bu erkek kim olacak? Baktığımız zaman hizmetçi rolü sadece üçüncü perdede vardı. Hizmetçiye daha yazmıyorum. Hizmetçi sadece olduğu perdeye yazdım zaten. Şimdi ben ikinci perdeye iki tane kadın yazmak zorundayım. Şimdi baktığım zaman bakkalın erkek olduğunu biliyorum. O zaman komşu kesinlikle burada vardır, komşu rolü. Geriye terzi kaldı, bakkal kaldı. Zaten toplam 6 oyuncu var. 5'i burada oynuyor. O zaman bakkalın erkek olduğunu ben biliyorum zaten. Direkt bakkal erkek yazdım. O zaman terziyi ne buldum ben? Terzi de kadın. O zaman diyorum ki terzi kadın. Yani burada avukat ve öğretmen dışındakilerin cinsiyetini bulmuş oldum. Şimdi terzi kadın oldu. Şimdi hemen bakıyoruz. Erkek olan rolündeki kişi kimdi? Bakkaldı. O zaman birinci perdedeki erkek bakkal oluyor. Zaten şu 6 rolün ikisi erkek, 4'ü kadın. O zaman bakkal rolleri hep erkek olacak dedik. Şimdi baktığımız zaman birinci perdede 4 kişi vardı. Kadınlar komşu veya terzi, hizmetçi zaten olmayacağına göre. O zaman diyoruz ki komşu veya terzi birinci perdede rol almıştır. Aynı zamanda üçüncü perdeye baktığımız zaman oraya da komşu veya terziden biri rol almıştır diyoruz. Yani anlayacağınız cinsiyetler avukat ve öğretmen dışında belli. Ancak birinci perde ve üçüncü perdede oynayan bir kadının görevi belli değil. Bu komşu veya terzi rolünde oynayan kişi olacak. Ancak kadın olduğu kesin. Şimdi bunları hesaba katarak soruları çözüyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? Birinci perdede bakkal ve terzi rol almaktadır. <clears throat> Ne demiştik? Terzi ihtimalli olabilir de olmayabilir de. <clears throat> Yani terzi ihtimalli olduğu için A şıkkına cevap doğru diyemeyiz. İkinci perdede rol alanların ikisi erkektir. Evet, baktığımız zaman ikinci perdede rol alanların ikisi erkek. Zaten bunları bulduk. Yani hangisi doğrudur diyor. Cevap B. Uzatmaya gerek yok. Diğer soruya geçelim. 38. soru. Bu bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Kesin yanlış arıyorsun.
Birinci perdede terzi rol almaktadır. Terzi ihtimalli. İkinci perdede komşu rol almaktadır. Evet, komşu rol almaktadır. Ancak biz yanlış arıyoruz. Üçüncü perdede bakkal rol almaktadır. Baktığımız zaman üçüncü perdede bakkal yok. Yani bu sorunun cevabı C diyoruz. Avukatın erkek olduğu biliniyorsa aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak doğrudur? 39. soru. Avukat erkekse öğretmen kadındır. Şimdi hemen devam ediyoruz. Bakkal birinci perdede rol almamaktadır. Yanlış. Bakkal rol almaktadır. Kesin doğruyu arıyoruz bu sefer. Soru köklerine dikkat. B şıkkı. Komşu ve terzi 3 perdede rol almaktadır. Hayır. Komşu ve terzinin biri birinci ve üçüncü perdede rol almaktadır. Yani ikisi birlikte 3 perdede yok. Komşu üçüncü perdede rol almaktadır. Komşu ihtimalli. Terzi üçüncü perdede rol almamaktadır. Bu da ihtimalli olabilir. Son şıkka bakıyoruz. Terzi rolündeki kişi kadındır. Evet, terziye ne demiştik? Kadın. Yani sorunun cevabı E diyoruz. Terzinin kadın olduğu biliniyorsa terzi zaten kadın. Birinci, ikinci, üçüncü perdelerin hangilerinde bakkal kesin olarak rol almaktadır? Şimdi baktığımız zaman birinci, ikinci ve üçüncü perdelerin hangilerinde bakkal kesin olarak rol almaktadır? Baktığımız zaman 1 ve 2'de şurada var bakkal, birinci perdede ve ikinci perdede var. Üçüncü perdede bakkal yok. Yani birinci ve ikinci perdede bakkal rol almaktadır. Yani bu da demek oluyor ki D şıkkı doğru cevap diyoruz. Üçüncü perdede rol almamıştır. Bu sorunun cevabı da bu kadardı.